Herkese merhabalar. Aktüel ürünleri var. Onları çekip size de paylaşmak istedim. İnşallah beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Bu arada kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olan herkese çok teşekkür ederim. Hadi bakalım. Bakın şöyle göstereyim sizlere. Keramika'nın jumbo kupalarından var. Bunlar gerçekten çok güzel kupalar. Şöyle de göstereyim sizlere. Bakın böyle farklı farklı renkleri şu şekilde. Fiyatları ise yirmi yedi lira elli kuruş. Şöyle de göstereyim hemen şunu da. Bakın böyle turuncusu, mavisi, yeşili, bir de sarı rengi var. Hemen şöyle göstereyim sizlere. Bakın bu şekilde çok güzel kupalar. Bunlar beş yüz doksan C C olarak geçiyor. Bilginiz olsun. Hemen şöyle de göstereyim. Şu şekilde gösterebilirsem. Bakın böyle. Bu şekilde böyle jumbo kupalar. Keramika markasının, bilginiz olsun. Çok güzel renkleri var. Böyle sadece dört adet gelmiş. Böyle her bir renkten birer tane. Fiyatları yirmi yedi lira elli kuruş arkadaşlar. dört yüz doksan C C büyüklükte. Baya büyük bir ürün. Arkadaşlar bakın bir de şöyle Keramika markasının dekorlu çay fincan seti. Şu şekilde göstereyim ben sizlere. Bakın gayet güzel de böyle renkleri var. Hemen şöyle çıkartıp yakından da göstereyim. Şöyle bir ürün. Bakın çok güzel renkleri var bakın. Hemen göstereyim. Şu şekilde. Bunlar dekorlu çay fincan seti olarak geçiyor. Şöyle ürünler. Fiyatları ise yüz yetmiş dokuz lira arkadaşlar. Şöyle hemen göstereyim. Farklı farklı renkleri var. Çok güzeller gerçekten. Şu şekilde. Hemen bir diğer ürünü de göstereyim. Diğer seçeneğini. Dediğim gibi bütün renkleri göstereyim sizler için. Fiyatları dediğim gibi yüz yetmiş dokuz lira. Gerçekten çok güzel. Dediğim gibi bu böyle e, dekorlu çay fincan seti olarak geçiyor. Bilginiz olsun. Arkadaşlar bakın hemen burada ise şöyle Chefs markasının karnıyarık tenceresi var. Bu da yirmi altı santim olarak geçiyor. Şu şekilde de göstereyim sizlere. E, bunun da fiyatı ise yüz seksen dokuz lira. Gerçekten çok iyi bir ürün. Ben de bundan kullanıyorum. Gayet de güzel bir ürün. Şu şekilde göstereyim sizlere. Fiyatı ise yüz seksen dokuz lira, bilginiz olsun. Şöyle de göstereyim hemen. Bakın şu şekilde. Şöyle. Fiyatı yüz seksen dokuz lira arkadaşlar. yirmi altı santim çapında bir ürün. Bilginiz olsun. Hemen bir diğer ürüne de bakalım. Burada ise Chefs markasının şöyle tavası var. Şöyle göstereyim hemen bunu da sizlere. Böyle farklı farklı renklerde. Bakın şöyle tava. Şu şekilde.
Gayet güzel tavalar. Fiyatları ise yüz on dokuz lira. Hemen şuna da bakalım. Burada ise yine farklı bir rengi var. Ama onu da göstereyim sizlere. Bakın. Böyle bir ürün. Fiyatı ise yine yüz on dokuz lira arkadaşlar. Şöyle bilginiz olsun. Şu şekilde gerçekten çok çok güzelmiş. Şöyle bir ürün. Fiyatı dediğim gibi yüz on dokuz lira arkadaşlar bu tavaların fiyatı. Gayet güzel. Arkadaşlar bakın hemen burada ise şöyle Vivaldi markasının şöyle çaydanlığı var. Hemen şöyle bir sizlere de göstermek istiyorum şu çaydanlığı. Böyle e, limon model sanırım. Ve aile boyu olarak geçiyor. Hemen şöyle bir göstereyim sizlere şu çaydanlığı. Böyle açıp yakından göstereyim arkadaşlar şöyle. Bakın böyle bir görünüşü var. Üç parçadan oluşuyor. E, suluğu, demliği, bir de böyle kapağı var. Hemen şöyle bir bakalım. Ölçüsünü görebilirsem sizlere göstereyim. Bunun ölçüsü sanırım yazmıyor. Bu sanırım e, ikiye bir nokta yirmi beş olarak geçiyordu arkadaşlar. Bu şekilde. Şöyle hemen çıkartıp yakından göstereyim bunu da sizlere. Alt suluk kısmı iki litre. Üst demlik kısmı ise o da bir nokta yirmi beş olarak geçiyor arkadaşlar. Şöyle bakın böyle kulp tap kısmı kırmızı renginde. Şöyle göstereyim hemen şu şekilde. Hemen bir suluğunu da çıkartıp göstereyim sizlere yine. Gayet güzel ürünler. Bakın böyle güzel de bir çaydanlık, çelik çaydanlık. Bilginiz olsun, limon şeklinde. Bu şekilde Vivaldi markasının hemen şöyle göstereyim. Bakın bir de şöyle bir kapağı var. Kapağında şu şekilde. Gayet güzel de bir ürün. Fiyatını da hemen sizlere söyleyeyim. dört yüz otuz dokuz lira arkadaşlar. Şöyle. dört yüz otuz dokuz liralık bir fiyatı var bunun. Bilginiz olsun. Gayet de güzel de bir ürün dediğim gibi. Bu şekilde. Arkadaşlar bakın hemen burada ise şöyle Love markasının Roma meşrubat bardağı var. Şu şekilde göstereyim sizlere. Bakın şöyle bir ürün. Bunun da fiyatı ise kırk dokuz lira arkadaşlar. Şöyle her biri üç yüz elli cc büyüklükte, fiyatı ise kırk dokuz liralık bir fiyatı var. Hemen şu anda bakalım. Burada ise yine şöyle Roma su bardağı var. Şöyle göstereyim hemen.
Bu da şöyle bir ürün. Bunun da fiyatı ise yine kırk iki lira elli kuruş. Bu da böyle su bardağı olarak geçiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun şu şekilde. Hemen burada ise bakın yine Lav'ın şöyle Roma kahve yanı su bardağı var arkadaşlar. Bu da bakın şu şekilde bir ürün. Şöyle göstereyim hemen. Şu şekilde gayet de güzel de bir ürün. Fiyatı ise elli dokuz lira arkadaşlar. Altılı bir şekilde tabii ki kahve yanı su bardağı elli dokuz liralık bir fiyatı var bunun da. Hemen bir diğer ürüne de bakalım. Burada ise bakın şöyle Love'ın Nest çay bardağı var. Şöyle göstereyim hemen. Gayet güzel de bir ürün bu. Ben şöyle göstereyim sizlere. Bakın şöyle. Love'ın böyle Nest çay bardağı arkadaşlar. Şöyle bir ürün. Fiyatı ise elli dokuz lira arkadaşlar bu da. Dolu dolu çok güzel ürün seçenekleri var. Bilginiz olsun. Bu şekilde böyle ürünler. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın şöyle çöp kovalarından var. Ortadan açılır, açılır. E, kapak çöp kovası olarak geçiyor. Bakın şu şekilde. Şöyle zaten kapağı da bu şekilde ortadan böyle açılabiliyor. Şöyle bir göstereyim sizlere. Fiyatı ise yirmi üç lira elli kuruş. Hemen bir diğer ürüne bakalım. Burada ise meyve bıçağı var. Şöyle göstereyim sizlere meyve bıçaklarını. Bakın. Bunlar sanırım hepsi aynı renkte. Bir bakalım hemen. Diğer renklerine de. Şöyle bir rengi de var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Pembe rengi, turuncu rengi. Bakalım farklı bir rengi daha var mı diye. Yok maalesef. Sadece pembe ile turuncu rengi gelmiş. Bu böyle e, Olay markasının şu şekilde göstereyim. Fiyatları dediğim gibi yirmi dört lira elli kuruş arkadaşlar. Üçlü böyle bıçaklar, meyve bıçağı. Fiyatları yirmi dört lira elli kuruş, bilginiz olsun. Hemen bir diğer ürün ise bakın şöyle buzdolabı organizerleri var. Şeffaf sepet olarak da geçiyor. Şu şekilde göstereyim sizlere hemen. Bakın. Fiyatları ise bunun kırk dokuz liralık bir fiyatı var. Hemen bir diğerini de göstereyim. Biraz daha böyle daha uzun, daha ince bir yapısı var. Bunun da fiyatı ise otuz dokuz lira arkadaşlar şunun da. Böyle. Bu şekilde böyle düzenleyici organizerler. Hemen burada ise şunu da göstereyim. Kapaklı kase var. Kase seti olarak geçiyor. Bunlar üçlü bir şekilde arkadaşlar. Bakın böyle içerisinde üç adet var. Şu şekilde gördüğünüz üzere. Hemen bakın şunu da böyle bir çıkartıp göstereyim. Şöyle bir ürün.
Bakın böyle küçük olanı hemen bakalım litresine. Bu böyle bir nokta altı olarak geçiyor. Şöyle diğer orta boyu ise hemen onu da göstereceğim şimdi. Şöyle bakın. Orta boyu da o da iki nokta altı olarak gösteriyor. En büyük boyu ise bakalım şurada. Çok güzel böyle boyutları var. Bilginiz olsun. Şu şekilde. Bakın bu da böyle. Şöyle göstereyim hemen. Bu da ne kadarmış? Şu an göremedim maalesef boyutunu bunun. Şöyle bir bakalım. Hemen şöyle bir bakalım buna da. Şöyle. Bu da e, dört nokta yirmi beş olarak geçiyor. Çok güzel böyle dolu dolu çeşitler geldi. Böyle üç boyda bu şekilde saklama kapları, fiyatları altmış dokuz lira arkadaşlar. Şöyle de göstereyim hemen sizlere. altmış dokuz liralık bir fiyatı var bunun da. Bir de bunun böyle pembe rengi var arkadaşlar. Şöyle de göstereyim sizlere pembe rengini. Bakın bu şekilde. Böyle fiyatları dediğim gibi altmış dokuz lira. Bilginiz olsun. Bakın burada ise şöyle göstereyim sizlere. Mop ucu var. Mop ucu çeşitleri olarak geçiyor. Bakın şu şekilde. Şöyle. Şöyle bir ürün. Fiyatı ise on dokuz lira elli kuruş arkadaşlar. Şöyle mop ucu on dokuz elli. Hemen şurada göstereyim. Bakın böyle kare badyalardan var. Yine böyle bordo rengi ve bir de pembe rengi. Şöyle göstereyim. Bakın bunlar da böyle kare badya olarak geçiyor. Gayet güzeller. Baya büyük badyalar. Hemen şöyle ölçüsünü görürsem size de söyleyeyim. Bunlar e, dokuz buçuk litrelik arkadaşlar. Böyle baya büyük böyle kare badyalar dokuz buçuk litrelik otuz iki lira elli kuruş bunlardan. Bakın hemen burada ise Okyanus Home markasının şöyle sabunluk organizeri var. Şöyle göstereyim sizlere. Bunun da fiyatı yüz on dokuz lira. Şöyle bir çıkartıp yakından da göstereyim. Bakın şöyle bir ürün. Şu şekilde hemen böyle sizler için kurup göstereyim. Bu şekilde. Bakın böyle bir altlığı var arkadaşlar. Şöyle gayet güzel de bir ürün. Dediğim gibi şu şekilde ve şöyle bir fırçalığı var. Çok çok güzel de bir ürün olarak görünüyor. Hemen şöyle göstereyim. Bunun da fiyatı ise yüz on dokuz lira arkadaşlar şöyle. yüz on dokuz liralık bir fiyatı var. Bilginiz olsun. Dediğim gibi fırçalık, sabunluk, bir de şöyle bir standı var. Gayet güzel de bir ürün, şık bir ürün. Bilginiz olsun. Böyle antrasit renginde.
Fiyatı yüz on dokuz lira. Bakın burada ise şöyle göstereyim sizlere ekose terlikler var.
Çöplerden gelmiş
Şöyle bir kadın ve erkekler için şöyle ekose terlikler. Bakın gayet güzel böyle terlik çeşitleri. Bir de şöyle erkekler için olanı var. Hemen göstereyim bunu da.
Terliği ne kadar mı?
Şöyle fiyatları altmış iki lira elli kuruş bunlar da. Şöyle göstereyim hemen. Çok güzel böyle ekose terlikler. Fiyatları altmış iki lira elli kuruş. Şöyle göstereyim hemen. Şu şekilde böyle terlik çeşitleri. Kadınlar için böyle kırmızı, erkekler için de böyle lacivertimsi bir rengi var. Çok da güzel.
Tel Aviv de gelmiş.
Şu şekilde. Bakın böyle hemen iç kısmını da göstereyim. Böyle iç kısmı da gayet güzel. Peluşlu. Böyle ekose terlikler. E, altmış iki lira elli kuruş dediğim gibi.
Bu
Hemen burada ise bakın şöyle banyo paspaslarından var.
Arkasındaki güle ince değil mi o? Aynısı mı?
Bunlar da çok çok güzelmiş. Şöyle banyo paspasları fiyatları elli beş lira arkadaşlar.
Gübre
Böyle farklı farklı renkleri var banyo paspaslarının. Şurada da bakın. Şöyle dediğim gibi şu şekilde banyo paspasları fiyatları elli beş lira. Hemen burada ise şunu da göstereyim. Şöyle bir e, trekking botlar var erkekler için. Şöyle göstereyim hemen. Fiyatları ise e, üç yüz kırk dokuz lira arkadaşlar. Şöyle. Bu böyle trekking bot olarak geçiyor. üç yüz kırk dokuz liralık bir fiyatı var bunun da. Ve hemen şurada ise bakın oyuncak kamyonlardan var. Böyle bayağı büyük böyle bir kamyon. Fiyatı ise iki yüz on dokuz lira arkadaşlar. Şöyle. iki yüz on dokuz liralık bir fiyatı var bunun da. Ve hemen burada kurbağa top yakalama oyunu var. Bu da yine çocuklar için şöyle. Fiyatları ise yüz yetmiş dokuz lira. Hemen bir diğer oyuna da bakalım. Puzzle yolu oyunu. Şöyle göstereyim. Fiyatı ise yüz on dokuz lira. Böyle çok güzel ürün seçenekleri var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Böyle çok güzel ürünler. Bakın hemen burada ise şöyle ev botu var. Şöyle göstereyim sizlere şu ev botunu da. Bakın şöyle bir ev botu. Gayet güzel de bir ürün. Şu şekilde. Fiyatı ise seksen dokuz lira arkadaşlar. Şöyle ev botu. seksen dokuz liralık bir fiyatı var bunun. Hemen bir diğer ürünlere de bakalım. Bakın burada ise çocuk yarım polar var. Üst olarak geçiyor. Şöyle. Fiyatları ise yüz dokuz lira arkadaşlar bunu. Bakın böyle çocuk polarları yüz dokuz lira. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın yine erkekler için ekose takımlardan var. Şöyle göstereyim. Bunların da fiyatları ise hemen söyleyeyim sizlere de. Ekose pijama takımı. Bu da böyle iki yüz elli dokuz lira arkadaşlar bu da. Şöyle gayet güzel ürünler. iki yüz elli dokuz liralık bir fiyatı var bunun da. Şöyle erkek pijama takımı. Hemen bir diğer ürüne de bakalım. Bakın böyle bir de şöyle bunlar var.
Sabahlıklar böyle fitilli e, şal. Şöyle yaka fitilli sabahlık olarak geçiyor. Bakın böyle göstereyim. Gayet güzel. Bakın bu böyle krem vizon, bir de böyle pudra pembemsi rengi var. Çok güzel de bir ürün. Fiyatı dediğim gibi iki yüz yirmi dokuz lira arkadaşlar bu. Şöyle bir ürün. Hemen bir diğer ürüne de bakalım. Bakın burada ise şöyle göstereyim sizlere. Polar atlar var çocuklar için. altmış dokuz liralık bir fiyatı var bunların. Şöyle. Hemen burada ise şöyle farklı bir desenlisi de var. Fiyatı altmış dokuz lira. Burada ise bakın kışlık fitilli pantolonlardan var. Şöyle göstereyim hemen. Şunlar da bu şekilde. Şöyle hemen çıkartıp göstereyim sizlere. Bakın bu şekilde böyle kışlık pantolonlar. Fiyatları altmış beş lira arkadaşlar şöyle. Bakın böyle siyah rengi var. Bir de şöyle pembe rengi var. Bunlar böyle kışlık fitilli pantolon arkadaşlar. Fiyatları altmış beş lira. Gayet güzel ürünler. Bilginiz olsun. Bu şekilde. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise tabii ki bunu çıkartmışlar. Böyle ekose bu şekilde yastık kılıfları. Fiyatları ise hemen söyleyeyim. altmış dokuz lira arkadaşlar. Şu yastık kılıfının fiyatı altmış dokuz lira. Dediğim gibi böyle çıkartmışlar. Hemen şöyle fırfırlı dikişsiz bone var. Fiyatları ise otuz yedi lira elli kuruş. Bir de şöyle düz dikiş, dikişsiz bonelerden var. yirmi altı lira elli kuruş. Diğeri otuz yedi lira elli kuruş arkadaşlar. Ve kaydırmaz tabanlıklardan var. Şöyle göstereyim. Fiyatları ise yirmi dokuz lira elli kuruş. otuza yüz olarak geçiyor ölçüsü. Bu şekilde böyle ürünler. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise yine bakın şöyle masa örtüleri var. Hemen göstereyim. Bunlar bu şekilde masa örtüsü. Fiyatları ise elli dokuz lira. P V C masa örtüsü elli dokuz lira bir fiyatı var. Bunların bakın şöyle. Ve şöyle yastıklı yastık kılıflarının bir de böyle farklı renkleri var. Desenleri. Hemen şöyle göstereyim bunları da. Fiyatları ise altmış dokuz lira arkadaşlar. Şöyle. altmış dokuz liralık bir fiyatı var. Bunların da masa örtüleri ise elli dokuz lira. Şöyle göstereyim. Bakın bu şekilde ürünler. Gayet güzeller. Hemen şurada ise şöyle yatak örtüleri var. Bunları da hemen göstereyim. Bakın bir de yastık kılıfının bir de şöyle bir deseni var. Yatak örtüleri şöyle çift kişilik. Fiyatları ise yüz elli dokuz lira arkadaşlar. Şöyle bir ürün.
Gayet güzel de bir ürün. Bakın farklı bir rengi daha var burada. yüz elli dokuz liralık bir fiyatı var. Hemen çift kişilik nevresim seti var. Şöyle göstereyim. Böyle bir ürün. Hemen sizlere ölçülerini de söyleyeyim. iki yüze iki yüz yirmi olarak geçiyor nevresimi. Yastık kılıfları ise elliye yetmiş iki adet yastık kılıfı var. Tabii ki bundan çarşafı yok arkadaşlar. Bilginiz olsun. iki, dört yüz yirmi dokuz lira arkadaşlar. dört yüz yirmi dokuz liralık bir fiyatı var. Çift kişilik. Bir de şöyle tek kişilik olanı var. Hemen onu da göstereyim. Bakın bu da bu şekilde. Bunu da ölçüsünü göz söyleyeyim. yüz altmışa iki yüz yirmi ve yastık kılıfları ise elliye yetmiş. Dediğim gibi yine çarşafları yok. Bilginiz olsun. Fiyatları üç yüz kırk dokuz lira bunda fiyatı. Bu şekilde. Bakın böyle bugün şu şekilde patiklerden de geldi. Şöyle göstereyim sizlere. Ev içi örme patik olarak geçiyor. Bunlar da gayet güzelmiş. Şu şekilde göstereyim sizlere. Fiyatları ise yirmi altı lira elli kuruş arkadaşlar. Şöyle ev içi örme patikler. Gayet güzel ürünler. Şu şekilde gösterebilirsem hemen sizlere de şöyle patik çeşitleri. Fiyatları ise dediğim gibi yirmi altı lira elli kuruş örme patikler bunlar. Ve gayet kalın ve güzel bir ürün arkadaşlar. Bilginiz olsun. Çok güzel de görünüyor. Fiyatı yirmi altı lira elli kuruş arkadaşlar. Şöyle ürünler. Arkadaşlar bakın hemen burada ise şöyle ısıtıcı var. Şu şekilde de göstereyim sizlere. Ee, bunun da fiyatı ise iki yüz elli dokuz lira arkadaşlar. Şöyle mini ısıtıcılar iki yüz elli dokuz liralık bir fiyatı var. Hemen burada ise diğer ürünü de göstereyim. Şöyle tablet mop temizlik seti var. Şunu da hemen şöyle bir gösterebilirsem. Bunun da fiyatı yüz on dokuz lira arkadaşlar. Şöyle. Şöyle bir ürün. yüz on dokuz liralık bir fiyatı var. Bunun da bilginiz olsun. Gayet güzel ürün seçenekleri var bu şekilde. Arkadaşlar bakın hemen burada ise en sevdiğimiz köşe var. Göstereyim sizlere. Gayet güzel ürünler var. Bakın şöyle Hobby Life, hepsi Hobby Life markasının. Şöyle bir badya kare. Bu böyle bir nokta ne kadarmış? bir nokta üç litrelik bir ürün. Şöyle bakın böyle saklama kapları. Bunlar da beş yüz elli milimlik olarak geçiyor. Ve hemen bir diğer ürüne de bakalım. Şöyle göstereyim sizlere. Bunlar da böyle süzgeçler. Gerçekten çok çok güzel ürünler var. Hemen bakın şöyle yine kaseler var.
Aa, burada da bitirmiş. Burada da bitirmişler.
Burada. Hemen bakın böyle şöyle göstereyim sizlere saklama kapları bu şekilde. Bunlar da böyle hemen bakalım ölçüsüne beş yüz milimlik böyle saklama kapları şu şekilde göstereyim hemen.
Bunların da ölçüsüne bakalım. bir nokta beş, bir buçuk litrelik. Bir de şöyle olanlar var. Bunlar da hemen iki nokta iki litre olarak geçiyor. Gayet güzel böyle saklama kapları. Bakın şu şekilde olanları da var. Sepetler. Dolu dolu çok güzel ürün seçenekleri var. Bu da bir buçuk litrelik bir ürün. Çok çok güzel. Lokos kabı var. bir nokta bir litre. Şöyle. Bu şekilde vida kapaklı böyle saklama kapları var. Dolu dolu çok güzel ürün seçenekleri var arkadaşlar. Şöyle. Bir de şöyle olanlar var. Bakın şu şekilde kayık tabaklar. Böyle huniler. Dediğim gibi çok güzel ürünler var arkadaşlar. Bakın böyle şu şekilde olanlar da var. Şöyle iki bölmeli saklama kabı. Bakın şöyle vida kapaklı böyle kapak deseni farklı şu şekilde. Bunlar bir litrelik oluyor. Şunu da göstereyim. Şöyle saklama kapları. Dolu dolu çok güzel ürünler var. Huniler. Yine farklı renklerde böyle dediğim gibi yeşili var. Pembesi var. Hunilerin böyle üçlü, üç bölmeli saklama kapları. Bir de şöyle saklama kapları var. Şu şekilde yuvarlak. Bunlar da bakalım hemen bir nokta bir litre. Bir de şöyle kaseler var. Bunlar da hemen şöyle göstereyim. iki litrelik kaseler gayet güzel. Şöyle minik sepetlerden var. Bakın bir nokta üç litre olarak geçiyor bu da. Hemen buraya da bakalım. Bak böyle desenli, vida kapaklı bu şekilde ürünler. Yine saklama kabı. Dediğim gibi çok güzel ürünler var arkadaşlar. Bakın yine böyle desenli saklama kapları var. Böyle minik saklama kapları var. Bunlar hangisini alırsanız alın fiyatları dediğim gibi on iki lira arkadaşlar. Şöyle ikili saklama kapları. Her biri üç yüz milimlik. İki bölmeliler var. Dediğim gibi pembe kapaklı. Farklı farklı ürünler var arkadaşlar. Şöyle. Bu şekilde dolu dolu çok güzel ürün seçenekleri var. Bilginiz olsun. Hemen şuna da bakalım. Bu da yine aynı şekilde. Şu şöyle bir ürün. Bu şekilde.
Dolu dolu ürün seçenekleri var arkadaşlar. Sizler için böyle göstermeye çalışıyorum. Bakın. bir nokta sekiz litrelik böyle bir e, badya var. Şöyle ürünler. Bu şekilde dolu dolu çok güzel ürün çeşitleri var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Böyle dolu dolu böyle plastik ürünler geldi. Bu şekilde. İnşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.